Baba bir saniye.
Ne oldu?
Şşş. Bir ses var.
Yola varmamıza az kaldı. Hızlanalım.
Baba bekleyelim biraz.
Böyle açıkta mı? Delirdin mi sen?
Gel sen şöyle baba.
Bizimkiler olabilir mi?
Nasıl gelecekler baba? <clears throat> Bekleyelim şurada biraz, görelim kimmiş gelen.
Şşş. Gel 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 gel. Gel bu taraftan.
Başkan yola mı çıkacak bunlar?
Çıkamadan alacağız. Hadi hadi yürü.
Aşağı yol tarafı mı? Emin misin Aylin?
Abi zayıf da olsa Ali'nin telefonundan sinyal almaya başladım.
Hele şükür be. Bitti mi kör uçuşu?
Hızlanalım diyoruz işte. Arayı kapatmamız lazım.
Dikkatli olun. Bir tek bizimkiler yok ormanda. Adamlar araziyi bizden iyi biliyor. Gözünüzü dört açın.
Sakin ol.
Hadi sene lan! Hadi çık, erkek gibi dövüşelim, çık!
Kaçmak senin işin. Biz buradayız. Hadi.
Çıksana lan!
Bu ne?
Abi çok yakından geliyor sesler.
Burnumuzun dibindeler. Seni tehlikeye atmayalım abi, uzayalım.
Bekleyin diyorum, bekleyin.
Selin duydunuz mu? Hızlan, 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 hızlan.
Geliyoruz abi. Yola doğru koşun Aylin, yola.
Yaklaştık abi, az kaldı.
Sesler şu taraftan geliyor. Hadi.
Baba birini indirdim, Sancar tek.
Sancar bırak silahını, bir daha uyarmam.
Baba!
Siz nereden çıktınız lan?
Dur dur, sakin ol. Sancar bende. Sen Rıza babalara bak.
Dikkatli ol.
Ha ben de gidiyorum.
Çabuk çabuk çabuk. Rıza baba. İyi misiniz?
İyiyiz iyiyiz. Tamam, sakin olun.
Ali sen nasılsın oğlum? Ha? İyi misin?
Kolum kolum. Ah.
Rıza baba! Rıza baba!
Çok korkuttunuz bizi Rıza baba.
Siz de çok geç kaldınız be arkadaşım. Mesut abi nerede?
Arda ile beraber Sancar'ın peşinden gitti.
Sancar neredesin? Çabuk yola in.
Geliyorum geliyorum, bekleyin. Yola çık, yola çık. Dur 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 dur.
Fırla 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 fırla.
Çabuk sür hadi çabuk.
Allah belanızı versin!
Kaçırdık mı ya?
Anons geç, anons geç. elli dokuz K F dokuz yüz on iki. Hemen anons geç, hemen.
Tüm çevre birimleri elli dokuz Kastamonu Fatsa dokuz yüz on iki.